Galatasaray'ın yaz transfer döneminde yetmiş beş milyon euro bedelle Napoli'den kadrosuna kattığı süper yıldız Victor Osimhen, bu kez saha içi performansıyla değil, Nijerya milli takımında yaşanan olaylarla gündemde. Sarı Kırmızılı yönetim, son dönemde art arda yaşanan gelişmeler nedeniyle oldukça endişeli. Nijerya milli takımını taşıyan uçağın kalkıştan kısa süre sonra ön camının çatlaması sonucu acil iniş yapması kampın ilk şokunu yaşattı. Kadroda yer alan Osimhen ve Wilfred Ndidi'nin bu olaydan yara almadan kurtulması sevindirici olsa da kamp sürecindeki diğer detaylar Galatasaray cephesinde tansiyonu yükseltti. Lesotho ve Benin maçları için milli takım kampına katılan Osimhen'in toprak sahada antrenman yapması ve bakımsız bir otobüsle taşınması Florya'da adeta alarm zillerini çaldırdı. Hatırlanacağı üzere yirmi altı yaşındaki golcü daha önce Ruanda maçında yaşadığı sakatlık nedeniyle Eyüpspor, Konyaspor ve Eintracht Frankfurt maçlarını kaçırmıştı. Henüz tam olarak toparlanan oyuncunun yeniden risk altına girmesi sarı kırmızılı ekipte büyük rahatsızlık yarattı. Galatasaray kurmayları, Osimhen'in kondisyonu ve sakatlık geçmişi göz önünde bulundurulduğunda, milli takım kampında bu denli ilkel çalışma şartlarına maruz kalmasının büyük bir risk oluşturduğunu düşünüyor. Tüm bu endişelerin üzerine gelen yeni bir gelişme, bardağı taşıran son damla oldu. Nijerya Futbol Federasyonu'ndan üst düzey bir yetkilinin teknik direktör Eric Chelle'yi, Osimhen'i sakatlık dışında bir daha oyundan alma diyerek sert bir şekilde uyardığı öne sürüldü. Lesotho karşısında seksen dokuzuncu dakikada kenara alınan yıldız futbolcunun bu değişiklik sonrası Nijerya'da büyük tepki çektiği hatırlatılarak benzer bir kararın bir daha verilmemesi istendi. Bu durum Galatasaray yönetimi tarafından oyuncunun sağlığını hiçe sayan bir yaklaşım olarak değerlendirildi. Nijerya formasıyla kırk üç maçta yirmi altı gole imza atan Osimhen, milli takımında en istikrarlı performans gösteren isimlerden biri. Ancak Galatasaray cephesi bu performansın oyuncunun fiziksel bütünlüğünü tehlikeye atmaması için Nijerya kampının daha profesyonel şartlarda yürütülmesini istiyor. Kulüp içinden sızan bilgilere göre sarı kırmızılı yönetim milli takımla temas kurarak Osimhen'in yüksek riskli saha ve ekipmanlarda çalıştırılmaması konusunda uyarıda bulunacak. Galatasaray, yıldız golcüsüne büyük yatırım yapmış durumda ve Osimhen'in her türlü fiziksel zorluktan uzak kalmasını istiyor. Ancak Nijerya cephesinden gelen son talepler ilişkileri gergin bir noktaya taşıdı.